Çok az bir artış yapılacak. Yani tatmin etmeyecek, asgari ücretlerin sorununu çözmeyecek bir artış yapılacak. Onun için herkes topu birbirine atıyor. Mesela Bakan Işıkhan diyor ki asgari ücreti biz belirlemiyoruz diyor.
Evet.
Asgari ücret komisyonu belirliyor. Tamam, ben de Sayın Işıkhan'a sormak istiyorum. Asgari ücret komisyonu dese ki asgari ücrete yüzde yüz zam yapılacak. elli bin lira olacak. Kabul edecek misiniz? Hayır. Nasıl siz belirlemiyorsunuz? Yani asgari ücret komisyonu nasıl kuruluyor herkes biliyor. Şimdi e diğer taraftan e, Sayın Atalay ne diyor? Bak çok önemli bir şey söylüyor ki geçen sene diyor enflasyon yüzde kırk dört açıklandı. Ona rağmen yapılan artış yüzde otuzdu.
Evet.
Şimdi bu sene yüzde kaç çıktı? Yüzde yirmi iki çıktı. Değil mi? Şu an enflasyon yüzde pardon e, otuz üç.
Yok, yüzde otuz üç civarı.
Şimdi eğer kırk dörtte otuz yapılırsa otuz üçe demek ki tabii oran belli şu anda esasında.
yirmi iki yirmi üç belki.
Hani eskiden vardı ya biz denklem problemleri çözerdik ortaokulda.
Evet.
İşte şimdi denklem şöyle kurulsun. Enflasyon yüzde kırk dört iken yüzde otuz zam alan asgari ücretli enflasyon yüzde otuz üç iken ne kadar asgari ücret alacak?
Evet.
Hemen buradan e, yapabilir. Belki de yüzde yüz doğrulukla ilk defa Meltem T V'de asgari ücret artış oranını belirleyebiliriz.
Yani sen bir ekonometri mezunu olarak istatistiksel veriler çerçevesinde bir tahminde bulunuyor şu an sevgili izleyiciler canlı yayında.
Tabii kırk dört iken otuz sa otuz üç iken x. Ya otuz üç çarpı otuz bölü kırk dört. Hemen hesaplayalım. Yani belki de ilk defa e, Türk televizyonlarında bu tabii bakanın şey bizim Sayın Işıkhan'ın bu şeyiyle beraber e, bunu verebiliriz. Hemen otuz üç çarpı otuz eşittir dokuz yüz doksan bölü kırk dört. Yüzde yirmi iki buçuk çıkıyor Kerim. Bunu unutmayalım istersen.
Hmm. Tamam, bunu not alalım.
Evet.
Yani Hasan Hüseyin Tekin diyor ki Türk İş'in yapmış olduğu denklem doğrultusunda e, şu anda mevcut TÜİK verileri çerçevesinde enflasyon verilerini masaya yatırdığımız zaman yıllık şu anda yüzde otuz üç nokta yirmi dokuz, yanılmamışım yüzde otuz üç civarında diye hatırlıyordum.
Evet. Evet.
E, enflasyon yüzde otuz üç ise geçen yılki yüzde kırk dört üzerinden verilen zam e, istatistiksel açıdan baktığımız zaman bu yılki enflasyon verileriyle yürürse ne kadar bir yüzde yirmi iki buçuk bir enflasyon.
Yüzde yirmi iki buçuk. Şu anda asgari ücret yirmi iki bin, yirmi iki bin yüz dört lira mıydı?
Evet. Evet.
Değil mi?
Canlı yayında Hasan Hüseyin Tekin çık, verilecek asgari ücreti açıklıyor.
yirmi iki bin dediğin zaman çarpı yirmi iki buçuk efendim yüzde olarak ya dört bin dokuz yüz elli lira zam gelecek. Bakın dört bin dokuz yüz elli lira zam gelecek eşittir.
Artı yirmi iki bin, yani yirmi altı bin dokuz yüz elli lira, yirmi yedi bin lira diyebiliriz.
O zaman aşağı yazalım arkadaşlar. Tekin
yirmi yedi bin.
iki bin yirmi altı yılında asgari ücret yirmi yedi bin lira olacak.
Evet, neye dayanarak? Atalay'ın kurduğu denkleme göre.
Evet.
Zaten Atalay da devamında diyor ki, esas da burada TÜİK'i eleştiriyor.
Evet.
Diyor ki asgari ücreti ilgilendiren kira, gıda, eğitim ve ulaşım gibi dört kalemi TÜİK sepetine almak zorundayız. Yani TÜİK diyor ulaşım, kira, gıda, yani bu dört kalemi diyor eğer sepete alırsa enflasyon daha yüksek çıkacak. Enflasyon daha yüksek çıkarsa asgari ücretli de daha çok zam alacak demeye çalışıyor. Yani demek istiyor ki Atalay, TÜİK bilerek diyor as, e, enflasyonu düşük göstererek asgari ücretliyi mağdur ediyor demek istiyor aslında.
Evet. Yani asgari ücrette sepet ağırlığı, hani asgari ücretlinin TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyonda sepet ağırlığı asgari ücretlinin temel giderleri üzerinden oluşmalı diyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Kira, ulaşım, gıda üzerinden oluşmalı diyor. Ama günün sonunda tabii kim bilir kaç kalem mal, kaç kalem malın nasıl bir ağırlığı var.
Tabii. Yani TÜİK, Ata, Sayın Atay'ın, Atalay'ın e, iddiası şu.
Evet.
TÜİK diyor enflasyonu düşük gösterdiği için enflasyonu düşük gösterdiği için asgari ücretliye de daha az zam yapıyor.
Evet.
Yani komisyon veya hükümet daha az zam yapıyor. Bundan yola çıkarak diyor ki biz de bu hesaplamayı buradan yaptık. Enflasyon yüzde kırk dört çıktığı zaman, yani yüzde kırk dört çıktığı e, geçen sene iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk dörttü.
Hı hı.
yüzde kırk dört enflasyonun olduğu bir ekonomide yüzde otuz zam yapılırsa, yüzde otuz üç zam e, enflasyon çıkan bir ekonomide asgari ücretliye ne kadar zam yapılabilir? Soruyor aslında o da onu.
Evet. Evet. Orada bu sorunu evet matematiğe döktük.
Şimdi biz bunu onun dediğini biz şeye döktük. E, matematiğe döktük, e, pratiğe döktük ve Sayın Atalay'ın sözlerinden şunu çıkardık ki e, yirmi yedi bin lira bir e, asgari ücret rakamı ufukta görülüyor.
Evet. Peki yirmi yedi bin lira asgari ücret, senin öngörün de bu. Şu anki mevcut matematikten yola çıkarak.
Bu veriden yola çıkarak söylüyoruz biz.
Evet e, ama e, ortalamada da baktığımız zaman e, kurumsal anlamda açıklama yapan yapılara zaten yirmi altı bin yirmi yedi bin bandında bir asgari ücret bilgisi pompalıyorlar. Yani toplumun yirmi yedi bin yirmi altı bin liralık bir <laughs> evet asgari ücretliği bu noktada bu zamma hazırlıyorlar.
Evet, evet. Biz de ona hizmet etmiş oluyoruz. Evet.
Toplum şu anda bu rakamı duyduğunda, yani şu an mesela Ergün Atalay ya da işte Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan çıksa dese ki ya biz WhatsApp'ta yazıştık, boşuna sizi de yormayalım.
Evet.
Bir grup kurduk, asgari ücret e, efendim komisyon grubu. WhatsApp'ta yazıştık, yirmi yedi bin lira olarak belirledik. Hadi hayırlı uğurlu olsun dese bitecek.
Bitecek iş.
Şaşırır mıyız?
E zaten biliyorsunuz daha ötesi oldu. WhatsApp grubuna gerek yok.
Açık mikrofon skandalını unuttun, unuttuk galiba.
Evet. Yok, unutmadık.
Orada biliyorsunuz açık mikrofonda yine e, Türk İş Başkanı olması <laughs> lazım. Ya diyor ki işte bak konuştuğumuz gibi değil mi diyor ve açıklıyor asgari ücreti.
Tabii.
Hani Sayın Işıkhan diyor ya, ya komisyon yapıyor bizim alakamız yok. Şimdi aynı şeyi Terörsüz Türkiye Komisyonu içinde yapıyorlar. Ya komisyon yaptı kardeşim, biz, biz görüşmedik APO ile. AK Parti mi görüştü?
Tabii.
Hayır, kim görüştü? Komisyon görüştü.
O zaman iktidar şunu da diyor.
Ya netametli...
Barzani orada diyor işte peşmergeleri uzun silahla girdiyse biz mi girsin dedik diyor. Vali izin vermeseydi.
Tabii.
Olmaz. Rezillik.
Tabii tabii yani e, netametli konuları, zor konuları, işte açıklan, açıklanamayan veya işte üzerine almak istemedikleri konuları komisyonlara havale ediyorlar. Bir iş komisyona havale edildiyse anla ki orada bir şey var. Yani vatandaşın aleyhinde bir mevzu söz konusu. Bakın eğer asgari ücret, bakın asgari ücret bugün mesela yirmi yedi bin değil de atıyorum kırk bin lira, elli bin lira olarak açıklanmış olsaydı bunu komisyona mı havale ederdi? Sayın Erdoğan çıkıp da kendisi mi açıklardı? Bir müjde açıklayacak diye günlerce önce tanıtım yapılırdı. Sonra bütün kanallarda Erdoğan çıkıp ey milletim bakın ben yüzde yüz zam yaptım, asgari ücretliyi ezdirmedim, elli bin lira yaptım, altmış bin lira yaptım diye kendisi açıklardı. Ama açıklanacak rakam düşük olduğu zaman veya bir mağduriyet oluşturulacağı zaman herhangi bir konuda bir komisyon veya herhangi bir yetkili çıkıyor, bu kötü haberi veriyor. Kötü haberi verenler nerede oluyor? Komisyonlar. Kötü haberi veren komisyonlar aslında olmuş oluyor.
Anladım.
Aynen İmralı Komisyonu gibi, işte Terörsüz Türkiye Komisyonu gibi, bilmem ne komisyonu gibi. Dolayısıyla komisyon lafı gerçekten <laughs> e, antipatik bir laf.
Bir konu komisyona havale edildiyse diyorsun vatandaşın aleyhine bir iş dönüyor orada.
Dolayısıyla burada bak her konuda aleyhinde bir şey var. Bak her konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çok hızlı karar alan hükümet neden asgari ücret konusunda Cumhurbaşkanı kararnamesini işletmiyor, o hızda çalışmıyor? Önce aslında bu komisyonun vazifesi toplumu düşük asgari ücretliye hazırlamaktır.
Anladım.
Bizim de aslında hani biz de aslında bu görüş belirterek, tabii bu benim görüşüm değil yani şeyin Atalay'ın görüşünden yola çıkarak
Evet. Sen bu senin yani senin beklenti, yani senin idealin değil bu. Yani sen olmasını istediğin rakamı açıklamıyorsun.
değil, evet. Evet.
Mevcut tablodan yola çıkarak bir istatistik verisi üzerinden diyorsun ki bu asgari ücretle biz muhatap olacağız.
Tabii. Tabii yani Atalay diyor ki enflasyon yüzde kırk dört iken artış yüzde otuz olduysa enflasyon yüzde otuz üç iken artış yüzde yirmi iki buçuk olacak.
Anladım. Matematiği de bunun üzerine kuruyorsun.
Onun devamını ben söyledim. Yani aslında o da bu hesabı yapmış.
Anladım.
Bana göre yani bana sorarsanız bugün yoksulluk sınırı yüz bin liraysa asgari ücretinde yüz bin lira olması gerekiyor.
Anladım. Bu noktada fikrimi de açıklayayım, kimse beni topa tutmasın diyorsun.
Hani benim tabii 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 yani bu derken <laughs> hani böyle olsun diye böyle bir temennim yok.
Anladım.
Kaldı ki gerçekten yoksulluk sınırı yüz bin liraya dayanmış, açlık sınırı altmış bin liraya dayanmış.
Anladım.
Böyle bir ülkede yirmi yedi bin, otuz bin, kırk bin yani asgari ücret hani çalışanları tamamıyla yok saymak, mahkum etmek ve ezdirmektir.